İki cümleyi birleştirip tek cümle yapmak için kullanılan ve İngilizce'deki relative pronoun'a karşılık gelen ismi mevsullerin çoğullar için kullanılanlarını bu ünitede göreceğiz. Evet, ellezi ve elleti şeklinde daha önce görmüştük. Ellezi, Türkçe'ye o ki diye çevirebileceğimiz bir ifade. Buna ism-i mevsul deniyor ve ellezi'nin çoğulu ellezine. Elleti'nin çoğulu ise dişi için olan elleti'nin çoğulu ise ellati şeklinde oluyor. Yani bu ellezine ve ellati şeklindeki ifadelerin bu ünitede örneklerini göreceğiz. Ellezi o ki demek olurken ellezine ise onlar ki anlamına geliyor. Yine elleti o ki anlamındayken dişiler için ellati onlar ki anlamına gelmiş oluyor dişiler için. Şimdi örnekler. Er-raculu'llezî haraca min mektebil mudiri muderrisun cedidun. Şimdi burada da aslında iki tane cümle var. Bir, Er-raculu adam, muderrisun cedidun yeni bir hocadır. Bir de haraca min mektebil müdiri, müdirin, müdürün odasından çıktı. Bu iki tane ifadeyi düşündüğümüz zaman aslında biz müdürün odasından çıkan adam yeni bir hocadır. Gördüğünüz gibi burada müdürün odasından çıkmakla vasıflanmış bir adam var ve onunla ilgili de bir hüküm var. Yani aslında iki tane durum var. Bir, müdürün odasından çıkmak ve iki, adamın yeni bir hoca olması. İşte burada er-racülü ifadesini, yani adamı tanımlayan özellik nedir? Müdürün odasından çıkmış olması. İşte bu ikinci cümleciyi bu adama sıfat yapmak için bir ellezi kullanıyoruz. İşte bu elleziye ism-i mevsul deniyor. Yani iki tane cümleyi vasleden, birleştiren anlamında bu kullanılıyor. Şimdi mesela eğer bu tekil eril olduğu için, yani er-racül ifadesi tekil müzekker olduğu için böyle. Peki çoğul müzekker eriller için ne olacak? Mesela er-racül yerine er-rical diyelim. Adamlar. Adamlar dediğim zaman artık bu ellezi, ellezineye dönüşmek zorunda. Er-ricalüllezine.
Harace haracu'ya dönüşecek. Haracu min mektebil müdiri müderrisune cududun. Müderrisune, müderrisun kelimesi müderrisuneye, cedidun kelimesi ise cüdüdüne dönüşecek. Evet. Dolayısıyla er-ricalüllezine o adamlar ki haracu bin mektebil müdiri, müdürün odasından çıktılar. İşte onlar müderrisune cüdüdün, yeni hocalardır. Biz Türkçe'de genelde şu an ekiyle bu etkiyi veriyoruz. Yani onlar ki şeklinde ekstradan bir ifade kullanmaktansa yine genelde müdürün ofisinden çıkan adamlar. Nasıl adamlar? Müdürün ofisinden çıkan adamlar. İşte şu grubu, şu grubu komple bu cümleyi bu adamlara sıfat yapmış oluyoruz ellezine sayesinde. Yine tekil dişi örneği et-talibetulleti celeset emamel müderriseti bintu el müdiri, bintul müdiri ifadesinde de et-talibetu kız öğrenci, elleti o ki celeset oturdu, emamel müderriseti kadın hocanın önünde oturdu, bintul müdiri müdürün kızıdır. Yani toparlayacak olursak kadın hocanın önünde oturan kız talebe müdürün kızıdır şeklinde iki cümleyi birleştirmiş oluyoruz. Yine talibetü yerine et-talibatu kullandığımız zaman elleti ellatiye dönüşüyor. Celeset celesneye dönüşüyor. Emamel müderriseti benatul müdiri, müdürün kızlarıdır, kızıdır yerine kızlarıdır şekline dönüştürmüş oluyoruz.